Şimdi ekrana bakar mısınız? Şunu da kaldıralım buradan. Tamam. Beni de şöyle alta alayım ben. Rahat bakabilirsiniz şimdi. Bu ülkede vatan evladına sapık, sapkın, sokak köpeği, vatan haini demenin bedeli, bilmeyenler için söylüyorum, 1740 lira. Bana bunları söylemiş çünkü İzmir'den bir şahıs. Bunun ben ismini söylemiyorum. Onu da bilmiyorum. O söylersem belki ona da dava açılır. Küçülmesin, büyüsün. Şuraya ben şöyle koyayım şunu. Heh, yok. Başka bir şey yapmam lazım. Demin nasıldı bu? Nasıldı demin bu? Neredeydi bu? Bu da değil. Tamam da işte şeyi halletmem lazım. Altı görmüyorum. Demin altı görebiliyordum. Şimdi onu göremiyorum. Bu olmaz çünkü yine keseceğim. Tamam. Hüküm. Sanığın üzerine atılı falan filan bilmem. Türk Ceza Kanunu. Şahıs bana vatan haini, sokak köpeği, sapık demiş. Cezası bu. 90 gün adli para cezası cezalandırılmasına. 105 gün adli para cezası. 6'da 1 internette dediği için. Takdiren ömürlerinde bana yapmadıkları bir indirim. 1/6 indirimi. 6'da 1 indirimi 87 güne inmiş. Sana verilen 87 günde günlüğü 20 liradan, günlüğü 20 liradan hesaplanarak sanığın 1740 lira para cezasına birer ay ara ile, birer ay yani bir ay ödüyorsun bir ay ödemiyorsun. Ayda 435 liraya tekabül ediyor. Demin onu hesapladım ben. Ayda 500 bile değil, 435. Ocak'ta veriyorsun Mart'a kadar yani. Öyle bakarsan aslında ayda 217,5 liraya Fatih Tezcan dahil her türlü vatandaşa vatan haini, sokak köpeği, hain diyebilirsiniz. Türkiye'deki yargı, adalet bu. Benim evime camdan girilecek FETÖ kumpası Nisan 2025'te olacak. Benim kaburga kemiğim vurulacak. Ağzım kapatılacak. Nefessiz kalacağım ben. Benim karımın çenesi kanayacak. Kelepçeler vurulacak. Yolda hakaretler, küfürler. Rezil olacağım ben. Bilmem ne. Bir sene hapis yatacağım ben. Şunu yapacağım, bunu yapacağım. Ömrüm 8 tane silahın, makinenin ağzında gloklarla geçecek benim ömrüm. Evimin, ofisimin önüne erketel açılacak. Evim basılacak. 3 çocuğum burada, 3 çocuğum buradayken silahlar çekecek. Ben bıçak koyacağım, komando bıçağı koyacağım. Polisin gırtlağına resmen polis FETÖ'cü çıkacak tahmin ettiğim gibi. Cezaevine atılacak. Ben senelerimi vereceğim. Bana vatan haini demek 1740 lira. Ne bu? Adalete. Ben 15 Temmuz'da Cumhurbaşkanı'nın yanında dizine değeceğim. Reisim diyeceğim, gözümde yaşta yaşıyor Allah'tan. Buna korkak diyecek Kemal Kılıçdaroğlu. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nu ispatlayacağım diyeceğim. Yanındaydım. Soytarılık anca sana yakışır dedim diye ceza yiyeceğim. Onun üzerine işte başka bir konu daha bilmem ne oldu diye ben çift mükerrir olduğum için hapishaneye atılacağım. Cezaevinde ben Azrail'imle böyle karşı karşıya oturacağım. Beni öldürme işi verilen adamla koğuş başkanı beni koruyacak, kurtaracak o işten. Öleceğimi bildiğim halde reisimi satmayacağım. Erem Şentürk de şahittir, haber gönderdim ona o zaman. Mektup gönderdim ona. Kitapta okuyacaksınız onu. Öleceğim bilsem de satmam diyorlar ya, öyle bir şey yok. Ben öleceğim bilirken satmadım. İşte ekibe de geçen gün anlattım. Buyurun, konu burada. Sokak köpeği şeyi yayınlamıyorum. Öncesini KVKK'ya girer çünkü. Kimlik numarası bilmem ne hepsi var şahsın. Dava açmışız, sonuç bu. Bana iftira atan başka bir dava, bana iftira atan şahıs geliyor. O şahsın evladı geliyor. Beraber söylüyorlar hani ebeveyn ve evlat. Diyorlar ki mahkemeniz hemen Fahri Fatih Tezcan'dan özür dileriz, biz iftira attık diyorlar.
Ses kayıtlarında iftira olduğu belli, video kayıtları var, iftira olduğu belli, şahitler. Biz iftira attık diyorlar. Artık ceza almaya bile isim veriyorlar, talimatı bu verdi diyorlar. Hakim diyor ki bir sene hapis cezası veriyoruz. Sayımı da ben adliyeye giriyorum. Gören hakimler, FETÖ'cü gidiyor direkt. Hakim diyor ki Tayyip Erdoğan'ı getiremedik diyor. Piçine ceza verelim diyor. Oradan bana ceza veriyorlar. Hiçbir suçum olmadı. Hakim cübbe giymiyor beni yargılarken. Neden? Bu anlattığım mücadelelerimden dolayı. Final bu. Final. Altta Analiz TV destek olun var. Bize destek olur musunuz diye Türkiye'ye bir konsept getirmeye çalışıyorum ben. Her gelen mesajda bakıyorum para geldi mi? Niye? Yok onda onu ödeyeceğim, bunda bunu ödeyeceğim diye. Ödeyemiyorum. En son ondan borç istiyorum. Ev sahibi ne zaman çıkartacak falan. En son ödeyemiyorum zaten evi ve eşyaları boşaltıyorum. Allah'tan mal sahibi insan evladı çıktı. Hani nakliye parasını verecek paramız yok. Onu veriyorum, bunu veriyorum. Ne o? Fatih Tezcan. Ne o? Yayın yapacağım. Benim çocuklarım çocuk değil mi ya? Bunlar insan evladı değil mi bunlar? Bu şekilde mi olmak zorunda? Buyurun işte karşınızda 1740 liraya vatan haini olduk. Buyurun. O da hakkını yemeyeyim kampanyayla ama. Ayda bir ödeme. 435 lira ödemeyle. Şimdi Kemalisti FETÖ'cüsü sana kıçıyla güler mi gülmez mi ya? Güler. İstediğine yazar ya. Zaten aptal adam yani şeyle isim vermediği için rahat saydırabiliyorum. Yani şerefsiz VPN kullanıp troll isimle yazanlardan değil. Bir de onlar var. Onların neler yazdığını gördün mü sen bugün Ebrar bana? Baktın mı? Yok. Bakamıyorsun, internetin yoktu senin de. Şimdi sen de. Sen de yalancı yapmayalım şimdi. Yok değil mi? İnternetin yoktu. 3 gündür internet yok. Bu da onu söyleyemiyor bana. 150 lira verelim de internet alalım da bizi takip etsin falan. Nereye döneyim bakayım? Şimdi siz bana anlatın. Ben sustum, siz anlatın. Şimdi ben nereye döneyim bakayım ben? Ben demin yayına niye başladım? 10 dakika oturdum düşünüyorum ben ne yapayım diye. Kısan bir türlü, uyarmasam bir türlü. Bak şimdi söylüyorum, ileride bu çok yakın vadede Türkiye'yi karıştırmak isteyecek birileri. PKK bitti çünkü acilen buranın karışması lazım. Tekrar PKK'nın aktive edilmesi lazım. Silahlar bırakılmadan, PKK silahları bırakmadan burada bir iç savaş çıkarmaları lazım. Bunun için de Sünni Alevi ve Dindar Atatürkçü damarlarını kabartacaklar. O gerilim hatlarından yüklenecekler. Dikkatli olun diye. Bunu söylemem lazım diye bu yayını yapıyorum ben. Deminden beri geliyor. Bir son dakikalara bakıyorum. Bir de mesajlara bakıyorum. Allah razı olsun. Hani yardım ediliyor mu falan filan diye. Zehra abla şey olarak gönderme dedikçe gönderiyorsunuz. Bak şimdi yazmış. Bir Afrikalı birisi var. Linç etmişler bunu. İçinden geçmiş. Ona bir şey yazmışım. Bak altına hemen yazmış. Piç sensin, Alevi düşmanı şeriatçı köpek diye. Ben gerizekalı, ben deli ormanlıyım lan. Oğlum biz Sünniyiz ama aynı zamanda Bektaşiyiz lan. Oğlum ben deli ormanlıyım lan, gerizekalı. Ben nasıl Alevi düşman olabilirim? Mal. Na böyle özür dilerim ya. Böyle konuşmayacaktım, söz verdim de. İşte bak anlatamıyorum yani. O oradan öyle söylüyor. Bu buradan böyle söylüyor. Şu şuradan şöyle söylüyor. Diyeceksin ki kale alma. Kale almayan varsa hayatta başarılar diyorum ben. Benim yapabileceğim bir şey yok. Bundan sonra çok önemli bir şey olduğunda ben video yayınlayacağım. Bu yayınların hepsi zaten risk. Çünkü bana söylenen şey, bunu da örtülü anlatmak zorundayım. Cezaevindeyken bana söylenen şey şuydu. Çıktığında kesinlikle tweet kullanmayacak. Twitter kullanmayacak. Çünkü kendine hakim olamıyor. Yani bir şeyleri yazıyor yine diye falan. Ben kendime hakim oluyorum. Meselemiz o değil ki. Ben ölüp gideceğim. Ömrümü araştırmaya vermişim ben. Küçüklüğümden beri bilgi çingenesi olmuşum. Ben nerede bilgi var oradayım ben. Nerede devamlı etimoloji. Her kelimenin kökenini araştırırım. Ne duyarsam duyayım araştırırım. Yani öyle bir şeyim ben. Devamlı araştırırım. Devamlı işim gücüm benim öyle hiç yer fark etmez yani. Çok affedersin, tuvaletinden otobüsüne, yatağından o ayakta hiç fark etmez. Misafirlikte bile her devamlı ben öyleyimdir. Devamlı bir şey araştırırım.
Ulan ben istedim ki şunu istedim ya. Bildiğim ne varsa anlatayım. Arkadan geliyor. O Milli Gençlik Akademisi'ni ondan kurduk. Televizyonu ondan kurduk. Şunu ondan kurduk. Bunu ondan kurduk. Tamam az kaldı işte. Bir iki aya sürprize hazır olun. Sanırım. İşte o 10. yargı paketi geliyor ya, çift mükerrir. Zaten çift mükerrir geliyor diye benim evim basılıyor da ben darp ediliyorum. 18 kişi var. Amir diyor senin ismini verdi. Bu şahsı alıp geleceksiniz dedi diyor. 4. sıradayım ben. Neden ben diyorum bilmiyoruz onu diyor. Yukarıdan talimat var. Fahri Fatih Tezcan alıp geleceksiniz. Sabahın bilmem kaçında fırlıyoruz biz. Ortalık yıkılıyor. Ortalık yıkılıyor. Ortalık merdivenle arama kaydı olmak, izni olmaksızın benim içeri giriliyorum. Daha anlatamıyorum size neyin olduğunu. Daha ben anlatsam neler anlatacağım şimdi size. İsim isim, video, bütün görseller alındı sanırım. Cumhurbaşkanımıza kadar her şey. Yani biliyor, herkes her şeyi biliyor. Söyledim ben öldüğüm vakit bunu yayınlayacaksınız. Ya ben öldürülsem bile ölsem bile belli kişiler internette hem medyaya gönderecekler hem belli kişilere gönderecekler. Zaten öyle kişilerdi ki yani duymamız mümkün olmayacak. Beni kim sattı? Ne oldu? Ne bitti? Cumhurbaşkanımıza kim ihanet etti? Benim üzerimde o hepsini öğreneceksiniz. Neler oldu? Ne tek yani saniye dakika. Ama benim gücüm artık yetmiyor. Takatim yetmiyor. Bak bugün tweet attım. Rasim Ozan Kütahyalı bana yakışmayan şeyler yapmaya başlıyorum ben artık. Ben sevmem böyle bir şeyi. Rasim Ozan Çengelköy'de ev aldı. Bank Asya'dan çektiği krediyle falan. Diyanet Bank Asya ile çalışıyordu dese ne diyeceğim ben? Arayıp beni. Sevmem ben Rasim'i. Dese ne diyeceğim ben? Bir yerden duydum da onu unuttum. Nereden duyduğumu unuttum. Cevheri Güven denen FETÖ'cü meğer videosunda yayınlanmış. İsmail Saymaz villa aldı diye yazdım. Cem Küçük keza dedim işte A gibi evi var falan. A gibinden kastım A oğlunda olduğunu söylemişti bana. Meğer Cem Küçük'ün komşusu aradı beni. Sinan Çetin'in oradan tanışıyoruz onunla da. O da dedi ki kiracı dedi orada dedi. Hatta eve alamadı dedi, almak istedi dedi. Hemen Cem Küçük'ü aradım ben, açmadı telefonu. Sonra uyuyakaldım zaten. Şey değil. Ondan sonra o tamam. Sonra İsmail Saymaz haber gönderdi. Yok bu Cevheri Güven'in yalanı falan diye. Emre Erdiş aradı beni. Açık hepsini de anlatıyorum size. Daha benim gizlim saklım yok. Tamam tweet'i komple sildim. Sonra oturdum ben düşünüyorum ya. Ne? Ne? Bunları yazmaya yazmaya gerek yok arkadaşlar. Ben şunu yapmak istedim. Bu çökmüş bir projedir. Benim projem çökmüş bir projedir. Şimdi anlatıyorum size ki gençler bunu yapmasınlar diye anlatıyorum. Ben şunu arzuladım ve istedim. Patronsuz, dolayısıyla sansürsüz, mümkünse de reklamsız. Benim mottom buydu. Kesinlikle korkusuz, cesur gazetecilik. Bu. Şimdi hadi diyelim bunu yaptın. Kitleyi size senelerdir bunu anlatmaya çalışıyorum işte. Stüdyoyu bir yere kadar getirdik ama gerisini getiremedik. O getirdiğimde de ben ömrümden verdim. 2,5 sene sürdü. Alt tarafı birkaç milyonluk bir şey. Size bana büyük para. İş adamları için. Pardon. Adam zaten manita yaptığında hemen altına ev koymak zorunda vermek. Hemen bir ev bir araba. Manitanın raconu o zaten o. Herif manitasına onu zaten alıyor. Yani birileri için büyük para değil ki bunlar.
Televizyon dediğin tabii 30 milyon 50 milyon televizyon. Ya bizimki Üsküdar'da toplamı 60 metrekare, yani stüdyo 60 metrekare, toplamı 400 metrekare bir yer. Nereden nereye getirdim? Nargile kafeydi dümdüz. İşte en son halini paylaşmıştım sizinle. Tamamlamak istedim. Ya bir davaya iş adamları sahip çıkmadıktan sonra Atatürk diyeceksiniz deyince İmam Müslümanlar Atatürk'ü anmam diyorsa ne yapabilirsin o ülkede sen? Adam rahat yerine lineti protestoya giden Müslümanlara it sürüsü hayvan diyor ya diyor. Herif öbürü çıkıyor jeoloji profesörü. Türkler kadar ahmak gerizekalı görmedim diyor ya. Amaçları ne? Üzerlerine saldırılsın edilsin falan filan ortamı germek. Amaçları FETÖ'ye selam göndermek. Amaçları CIA'ye selam göndermek. Neden? Biz Türkiye'de Müslümansız bir şey isterseniz eğer küreselcilere mesajlar gidiyor. Millet bakıyor Allah diyor gerizekalı niye böyle küfür ediyor diyor. Hayır. Bu mesajların anlamı o, mesajı o. Küreselcilere mesaj. Küreselciler kesinlikle İslam'ı tamamen kazımak istiyorlar dünyadan. Ve en büyük amaçlarına ulaşıyorlardı neredeyse. Pakistan-Hindistan Savaşı büyük operasyon. Büyük proje. Bu da ayrı bir konu. Hindistan gasp etmiştir Pakistan topraklarını başta Keşmir olmak üzere. İngiliz oyunu vardır. Anlattım onu daha önce size. O ayrı konu. Ama benim ameliyatımı zaten ertelemiştim o şeyden dolayı. Baskından dolayı. Şimdi durumumuz el verirse eğer ameliyat olacağım ben. Bundan dolayı diyelim. Ben bundan dolayı diyeyim. Ben yine sizden izin istiyorum ben. Bu akşam dolu geçti. 3 saat yine. Geçen hafta Semavi'nin, Abdurrahman Semavi'nin yayını da kesilemedi. Doğru mu? Kestik mi Ebrar? Yok, kesilmedi. O da öyle kaldı. Abiye de biraz ayıp oldu. Çünkü 3,5 saati kim oturup izleyecek? Doğru, aralar kesit yapmak lazımdı. Gözümden ameliyat olacağım. İki gözümden ameliyat olacağım dolayı. Çünkü tekrar mikrop kaptı. Zaten söylenen de oydu. Yani bunlar burada olduğu müddetçe devamlı o mikrobu tamamen atamazsın. Oraya şey yapacak şeklindeydi. Uzun lafın kısası. Bugün bu akşam İlber Ortaylı'yı işledik. Camide, okulda Osmanlı, camide Atatürk meselelerini işledik. Yusuf Tekin kız ve erkek ayrı okullarla ilgili açıklamalarını onu işledik. Türkiye'de kendi üzerimden anlattım. Bana vatan haini, sokak köpeği, sapkın diyen şahıs 1740 lira para cezası yiyor. 435 lira vadeyle ben de Kılıçdaroğlu'nu eleştirdim diye. Dur! Ülkede koltuğunu 3 cinselliğe borçlu olan 3 kişi vardır. 3 yer var. Pez, o diye saymışım orada. Bir de Kemal Kılıçdaroğlu demişim. Çok sert eleştiri. Niye? Çünkü Deniz Baykal biliyorsun seks kaseti çıktığından dolayı. Ne kadar ceza aldım ben oradan Ebrar? 10 ay, 10 ay. 10 ay, 10 ay, 10 ay. 10 ay bir fiil hapis cezası. 300 gün hapishaneden çıkmayacaksın cezası aldım ben oradan. Çift mükerrer çünkü. Yeni. Yepyeni. Bu laftan dolayı. Kılıçdaroğlu koltuğunu sekse borçlu dediğimden dolayı. Bir daha söylüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu koltuğunu Deniz Baykal bir kaset meselesi var ya 85 milyon bildiğin. Ben bunu söylediğim için vallahi billahi tallahi başka bir kelime yok yanında. Bir cümle yok. O tweet de orada duruyor zaten. İsteyen de bakabilir. 10 ay 300 gün 6 çocuğum bensiz kalacakmış. Ben içeri girecekmişim. Sabah 8 akşam 8 sayım verecekmişim. Vücudumda 20-30 bin tane uyuz böceği, ilaçlar bilmem ne, zaten rahatsızlıklarım var. Uyku apnesi, cihaz olmaksızın ben orada yatacakmışım. Niye? Kemalist bir tane hakim öyle istiyor diye. Öbür iftira meselesi anlattım. Video kaydı var, ses kaydı var, şahitler var, itiraflar var, iftira attık diye 11 ay 20 günde oradan yatacakmışım ben. 2 sene hapishaneden çıkmayacakmışım ben.
Sert eleştiri bile değil ya bu. Hiçbir hakaret yok Kılıçdaroğlu yani. Hiçbir şey. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ymuş. Bu çok sert bir şey söyleyeceğim. Çok sert. Bir gün kızım Filistin annesini aradım. Çocuklarla görüşmek istiyorum. Niye açmıyorlar telefonları? Bir, çocukların seninle görüşmek istemiyorlar. İki dedi, sonra böyle yaptı. Evvela birinciye açıklayayım. Ne var? Senin davan hak olduğunu düşünmüyorlar dedi. Onu demek lan dedim, telefondayız. O ne demek lan dedim. Hak olsa dedi sana sahip çıkılır ya dedi. Onlar bakıyorlar, sen dedi devamlı konuşuyorsun dedi. Cezaevine giriyorsun dedi. Şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Devamlı yargılanıyorsun. Silahlar, koruma polisleri. Bir hayat yaşıyorsun ama senin davan hak olsa dedi. Sana dedi insanlar sahip çıkarlar. Buradan anlıyorlar ki bu ülkede senin davanı yok dedi ya. Bir açtım ağzımı, yumdum gözümü. Ulan bedel diye ödemek diye bir şey yok mu? Ulan hakikati konuşanlar her zaman için böyle olurlar. Bu nasıl kafa falan. Gel dedi anlat onlar o zaman. Niye? Çocuk devamlı babasına küfür edilirken görüyor. Babasını mahkemelerde görüyor. Neredesin baba? Buradayım ben. Devamlı fotoğraflar. Bu şu bu. Baba para yok. Gazeteci zaten zengin olmaz. Olur da Uğur Dündar olman lazım. Uğur Dündar'ın nerede oturduğunu biliyor musunuz? Evine kadar biliyorum Uğur Dündar'ın. İzmir'deki evine kadar. Her şeyin yani bütün Kemalist gazetecilerin hepsini biliyorum. Bir tane normal dairede oturan yok. Hepsi en lüks yerdeler. Bir şey soracağım ben. Niye İslam'ı veya AK Parti'yi savunan gazeteciler bu ülkede istihbarattan el ufak destek yok. Çok az. Hiçbir maddi destek yok. Niye ki bu? Neden bu? Niye böyle bu? Biliyorum. Girmem ben bu konuyu biliyorum. Bana bu laf koymuştur ya bu. Halbuki ülke benim kardeşim. Ben Müslümanım, vatan evladıyım. Ülke bizim ya. Bu ülke nasıl bu? Burası benim. Ha, bu benim bu. Bu ülke bizim. Ben benim ülkemde niye korumayla geziyorum? Niye biz bunları çekiyoruz? Niye kanunlar bizim dediğimiz gibi olmuyor? Neden? Niye olmaz? Kim bağlıyor bizim elimizi ayağımızı? Birileri kalkacak gösteri yapacak. Kim ya? Yok mu benim verdiğim parayla o asker polis tutulmuyor mu? Bırak her şey zamanla tedricen güzel. Ya neden ben bir şey söylediğimde bu suç değilken bile hapse atılıyorum ama bana hakaret, vatan haini, sokak köpeği, sapkın not almışım buraya. Bunlar söylendiğinde, sadece bunlar söylendiğinde 1740 lira para cezasıyla kurtulabiliyor birisi. 4 ay, 8 ayda ödüyor parayı. Yani ayda kaç liraydı? Siniriniz bozuldu değil mi? 217 liraya. Yok hala 200 diyelim. 220 lira. Ayda 220 liraya vatan haini diye yazabiliyorsun birisine. Ben başka türlü bir şeyim yani. Ben onu bir yüzüme niye ya? Niye bu kadar seneden beri ben devamlı halkın içerisindeyim ama hep. Kafesi, yolu, trafiği hiç. Niye biriniz yüzüme söyleyemiyorsunuz o zaman? Allah kime verdiyse. Bir kişi ya, bir kişi sokakta niye vatan haini diyemedi? Bir kız sadece bir kere bir yürüyordu, o da telefondaydı yani Çengelköy'de sabahın 8'iydi. Hiç bak bir tane. Beni gördü. Pislik dedi, böyle devam etti. Gitti böyle zaten. Hani dönüp de bakamadım, yanlış anlarlardı işte etek metek giymiş falan bir şey. Neden ya? Neden hep sosyal medyada ya? Yok mu? İzmir'de kordonda yürüdüm. Şapkasız, silahsız, korumasız. Birinize dönüp de deseniz ya bilmem nenin çocuğu, Atatürk düşmanı, bir küfür, küfürlü olacak. Hadi sene ya senin her tarafın kesilecek ya benim her tarafım kesilecek. İkimizden birisi orada ağır yaralı çıkacak o işte ölecek.
Çünkü ben bunlara müsait birisi değilim. Yaşı mıdır, geldiğim kültür müdür, nedir? Bizde böyle bir şey yok. Uzun lafı kısası. Ben şöyle bir medya hayal ettim. Dedim ki hep o Ermeni aklımdaydı benim. Küçükten itibaren hep onu dinlemiştim ben. O Ermeni'yi ziyaret ediyorlar. Diyorlar ki Agop. Öyle anlatılır. Rafta işte bir dergi, bir gazete mi ne duruyor işte. Yani neyse. Ondan sonra diyor, okuma yazması yok ama Ermeni'nin. Arkadaşı diyor ki ya sen okuma yazma bilmezsin, bunu niye alıyorsun hep? Benim paramın oraya gitmesi lazım diyor. Onu okumam diyor ama diyor onu alırım diyor. Ben hep bunu hayal ettim. Dedim ki ya ben dedim ülkede gerçekleri konuşurum. Bir sabit bir gelir dedim. Yani takipçiler dedim yani her birisi ayda dedim 100, 200, 300, 500, 1000 lira o durumu olan bir şey gönderse. Lan geçen gün oturduk hanımla. Dedim ki işte barışma şeyindeyiz tekrar. Ya dedim ki ben bir oturalım çıkartalım şunu dedim. Başa çık yeter yani oradan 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 devam devam. Şaka gibi. Çocuk başına 5.000 lira, ayda 5.000 liradan hesapladım ben yani. O oranın kirası, oranın faturaları, o oraya ödenmesi, oraya ödenmesi, sabit giderleri falan bilmem ne çıkardım işte. Onun şeyi bilmem ne, o orası işte bunların giderleri falan 200 bin liranın üzerinde dedi. Şirket gideri gibi ya bu firma gibi. Evet. Geçimi de aylık 30 bin lira yazdık. Siz mutfağa kaç lira yazıyorsunuz? Ayda 30 bin lira yazdık. Mutfağa siz ne yazıyorsunuz aylık? Mutfağa her şey bütün. Ha yok mutfak değil, deterjanlar da dahil. Ne konuşuyoruz farkında mısın? Sohbete döktüm işi. 3 saat 15 dakika oldu. Her yayın öyle. Zaten burası da 2.30'dan sonra başlıyor şurası. Vay bir şey. Dedim ki iyi de sonra işte sohbet başkasıyla devam etti. Konuştuk da iyi dedi. Bunda ne var ki bunda dedi. Niye dedim? Ya ayda dedi yok mu dedi yani. 100 lira gönderecek 2000 kişi. Ne bileyim. Onu sağlayamadık ki. Yok mu dedi ya 1000 lira gönderecek 200 kişi. 85 milyon 200. O zaman kapat git dedi sen. Ya ben düşünüyorum ben şimdi bak onu oraya koyuyorum. Bunu alıyorum düşünüyorum ben. O zaman bile bize cahil diyecek, gerizekalı diyecekler bize. Edilmedik bir küfür nevi yok. Demin okuyorum ben size. Allahsız o daha avukatıma daha bir kuruş ödeme yapamadım ben. Avukat orada yazıyor da avukata veremedik. Avukat cebinden veriyor. Bakıyorum ben nedir diye. O yüzden Allah rızası için rica ediyorum. Bana biraz müsaade edin. Ağır geliyor bu yayınlar çünkü suç işlerim. Hiç suç işlememem lazım benim. FETÖ biliyor konuyu. Hiç yani cezaevinden çıkarken zaten tweet kesinlikle atmayacak. O tweet atmayacak. Ne yapsın? Anlatırım bir gün. Bırakın oturayım ben kitaplarımı yazayım. Eğer geçimim olabilirse, geçimimi sağlayabilirsem eğer. Zaten öyle bir şey değil. Bakacağız. Benim yayınım bitti burada. Anlatacaklarımı anlattım. Bu yayını yapmayacaktım ben. Son dakikada işte düşündüm. Üzerimde hakkı olanlar var diye. Ben yaptım bu yayını. En azından işte ameliyat şeyi bulabilirsek, imkanı bulabilirsek ameliyat olacağım. Ondan dolayı zaten onun süresi bir aymış. O da bir ay inşallah geçer. Hani o da zaten kışın olması gereken bir ameliyat. Bu da eğer Ebrar başka söyleyeceğimiz bir şey var mı? Tamam. O soru gitti. Cumhurbaşkanı neden yardımcı olmuyor diye. Ben reisimle ilk defa oturduğumda bana bir kere sordu. Reisin çalışma şeklini bilmeniz lazım. Bana sordu. Yani iaşeni nasıl sağlıyorsun gibi sene ilk Ocak 2014. Ta o zaman ben reddettim. Cumhurbaşkanımızı tanımamaktan kaynaklanıyor bu. Cumhurbaşkanımız bir konuştuğu konuyu bir daha gidip konuşmadıkça konuşmaz. Ben bir daha Cumhurbaşkanıma gidip de öyle bir şey konuşmam ben. Yani öyle bir şey yapmam ben. Bunu daha önce gönderecektiniz bana. Belki yayınlardım. Belki arada bir iki video atabilirim şeyle.
Hadi Özışık'la barıştı mı diye bir şey yok. Hadi Özışık ben cezaevindeyken öyle bir adamlık yaptı ki o. Boş ver. Hem benden tazminat, bak tazminatı almakta haksızdılar. Bir, girmiyorum o konuya ama. Olsun iki, hem tazminatı almadılar. Rasim Özen toplam 60-70 bin lira tazminat kazandı benden. Ödedim çıkınca ben o parayı. Şimdi de hesabımda haciz var. O yüzden işte Analiz TV destek konuna girdiğinizde orada hangi IBAN varsa oraya gönderin dememin sebebi de o. Çünkü 15 Temmuz'da millete sokağa çıkmayın, boş yere telef olmayın, bu iş kansız bitsin diyen Levent Özeren'e hakaret ettim diye 38-39 bin lira mı ne tazminat verdi yine. Aynı devlet bana, aynı Adalet Bakanlığı var. Bana vatan haini demek 1740 lira. Bana, ben vatan hainiyim öyle mi? Tamam. 1740 lira. Ama 15 Temmuz'da kıyaslayın. 15 Temmuz'da sokağa çıkmayın, kansız bitsin bu iş diye FETÖ darbesine sözlü yardım yapan Levent Özeren Bursa'da İYİ Parti'ye falan girmiş sonradan. Bu şahsa ben hakaret ettim diye ettim ve çıktım, ne dedim biliyor musun mahkemede? Savcının yüzüne güldü. Tebrik ederim dedi. Çok iyi dedi. Sonra hakime çıktım, hakim nefret etti. Ceza verdi. Ama savcı takdir etti beni. Ben dedim Levent Özer'ini tebrik ediyorum. Devlet kadar kendi şerefini, devlet dedi bu kadar korumadı ki kendi şerefini. Savunsaydı zaten Levent Özer'in karşısında beni dava etmezdi bu devlet. Adam devletin namusuna, ırzına, devletliğine saldıran FETÖ'ye destek olmak için çıkmayın sokağa diyor 15 Temmuz'da. Ben çıkın diyorum, sen devlet olarak benle onu çıkartıp bana diyorsun ki ona diyorsun 39 bin lira para ver. Artı avukat parası 69-70 küsür bin lira pardon. Nereden bulacağım vereceğim ben? Ne anlatıyorsunuz ya siz? Ne konuşuyorsunuz? Ne yaşatıyorsunuz ya siz bana? Hadi Allah'ını seversen. Böyle bir yargı mı olur lan? Hangi ülkede böyle bir yargı var ya? Vatan hainlerinin ödüllendirilip vatan evlatlarının hapislere atıldığı, tazminatlar altında çocuklarına uzak tutulduğu, sürgünlere gönderildiği, firarlara çıkarıldığı, evlerinin basıldığı, karılarının dövüldüğü nerede var ya böyle bir ülke? Bu ne ya bu? Bırak seversen. Sami Yıldırım, Suat Yıldırım değilmiş bu arada, Sezen Aksu'nun babasının ismi. 5816 korunan bir tane yeryüzü Allah'ı var. Tanrısı Atatürk. Hiçbir şey ağzını açamazsın. Adam gitmiş ÇDD'ye bağışta bulunmuş. Dibine kadar Kemalist Atatürk'ün LGBT'ci 15 tane çocuğa tecavüz etmiş. Karısı yakalıyor yatakta. Hiçbir öğretmen bir şey söylemiyor. Karısı da Atatürkçü Kemalist. O da şikayet etmiyor. Bu Kemalist buna ağzını açmayacaklar. Okulda Osmanlı'yı anlatıyor diye. Onu hazırlayacaklar, edecekler. Ya bırakın ya. Tek söyleyeyim. Yusuf Tekin çok severim. Ona da söylüyorum ben. Herkese söylüyorum ya. Herkese. Ölümlü dünya bırakın ya. Hükümet eğer AK Parti, MHP ise eğer vatan evlatlarının, Müslümanların, halkın istediği kanunlar gelsin ya. Bu kadar basit. Yo öyle zaten ya. Allah sabredenlerle beraberdir. Bizim şer gördüğümüzde hayır olabilir. Hayır gördüğümüzde şer olabilir. Biz işlerin iç yüzünü bilemeyiz biz. Allah'a tevekkül etmek zorundayız. Şimdilik bugünlük bu kadar söyleyeyim ben. Yine başka şeyler de vardı. Kalsın. En büyük korkum ne biliyor musunuz? Rabbim zaten ona isyan etmeyeceğim, şikayet etmeyeceğim bilir. Ben Rabbimle samimiyimdir yani. Bir şey olduğunda Allah'ım çok ağır olmadım falan filan derim, devam ederim ben. Ben de isyan olmaz abi. En korktuğum şey ne biliyor musunuz? Benim davamın lideri var. Benim davamın liderine zarar verildiğinde Durduğunda, zarar verildiğinde, saldırıldığında durmak. Ben de o yok işte o. Tayyip Erdoğan'dan kaç para aldın? Ruh hastası sen adamın. Tamam devletten bir şey alıyor olmuş olsam niye Analiz TV destek olun diyor onu oraya koyayım. Niye bunları yaşayalım biz? Niye şuraya bak. Televizyon koymuş markaya Analiz TV falan filan bilmem ne diyor. Niye bunları biz yaşayalım? Geç bunları. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Görüşürüz inşallah. Destek olmak isteyenler yine aşağıdan destek olun, orada yazıyor. Oradan destek olabilirler. Düzenli veya artık o benim şeyim değil. Sizin işiniz o. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Özleyeceğim sizi. İnşallah şu ameliyattan sonra düzelince görüşme imkanı buluruz. Arada yine çok acil bir şey olursa gerekirse sesli not bile yayınlarım. Suratım mosmor olacak çünkü anladığım kadarıyla. Ama gerekirse sesli not bile yayınlarım yani hiç sıkıntı olmaz. Allah sizi sevsin, sevdirsin ve sevindirsin. Hayırlı insanlara rast getirsin. Şimdiden özledim sizi. Allah'a emanet olun ve selamun aleyküm. Destek olan herkese çok teşekkür ederim. Daha tak gözlüğü geldi. Nevzat doğru söylüyorsun valla. Aynen. Selamünaleyküm.